Gözlerde yaş, gönülde ateş, güllerin özüyüz biz. Bakma üzgün halimize, aşığın kendisiyiz biz. Varsın anlamasın ayar. Didede yaş, sinede gülşeniz biz. Gülbin diyorlar bize, bu dünyada sürgünüz biz. Bakma nalan yüzümüze, aslında handanız biz. Varsın anlamasın ayar. Didede yaş, sinede gülşeniz biz. Ve seninle bir dakika, bir ömre bedel. Öyle bir lütuf ki biçilmez değer. Bir daha seslenip gelmezsen eğer, bu hasrete dayanamam ben. Hak ettiğimi asla düşünmüyorum. Öyle bir sır verdin ki zorlanıyorum. Bir daha, bir daha yalvarıyorum. İnan, bu hasretle yaşayamam ben. Bana verdiğin isim gönlümde saklı. Ömrüm oldukça inan tutarım sırrı. Kalbim hasretinde tutuklu kaldı. Yanan bir yürekle geliyorum ben. Yanan bir yürekle, yanan bir yürekle geliyorum ben. Geliyorum ben.